Sen bu, bu Ece'yi görünce ne düşündün?
O gözlerindeki... Bakın, e, oradaki o durum, o bilinç seviyesi kesinlikle orada değildi. Yani dışarıyı görmüyor. Hiçbir, o etrafındaki hiç kimseyi görmüyordu o ara, o an. Ee, normalde o hale getirebilecek bazı böyle deneyin, denenilen maddeler var. Araştırıyorum şimdi. Yani ne getirebilir, ne olmuş? Araştırdım, ciddi araştırdım böyle. Bakayım ne getirebilir diye. Araştırıyorum maddeleri. Hepsinin çok kısa bir süresi var. Yani biri on dakika sürüyor. O halde kalabiliyorsun. Sonra normale dönüyorsun. Biri işte yarım saat, öbürü bir saat, öbürü maksimum üç dört saat, anladın mı? E kızcağız orada bayağıdır orada ve bayağıdır o bilinçte.
Dört, üç, dört gün, evet. Peki şimdi senin hayatın nasıl olacak? Sen gittin, bunları gördün. Yani ne değişecek senin hayatında?
Şu değişti. Öncelikle e, tıkanıklıkların hepsi geçti.
Hı hı.
Zihinsel ve bilinçsel tıkanıklıkların hepsi geçti. E, sabah uyandığımda daha dinç uyanıyorum.
Hı hı.
Zihnimde artık bazı tam detay vere çünkü içeri, orada yaşadığım saat, bu arada dört beş saat yaşadığım olayları detay vermeyeceğim ama yani çok acayip. Yani anlatamam size.